Çatışmak istiyor. Ev sahipleri direniyor.
Ya okuyom ben ya.
Devreye özel harekat timleri ve balyozlar giriyor. Dikkatler yine kapıdaki lüks otomobil ve klimalı dairesiyle adından sıkça söz ettiren Aykut Apartmanı'ndaydı. Bir önceki operasyonda bu komik diyaloglar yaşanmıştı.
Bir saattir niye açmıyorsun kapıyı?
Biz ne bilelim, görmedik ki abi biz sizi.
Bir saattir kapı çaldı. Seni yetiştirme.
Sen kendi hastalığından mı uğraşıyorsun, bir de 50 kişiye dert mi yanacağım ben? Tamam, elini ayağına öpeyim komiserim ya. Sen yetkili bir abiye benziyorsun. Gülün abi gülün. Açın kapıyı.
Ve aradan aylar geçti. Polis yine aynı mahallede, aynı apartmanın önündeydi. Değişen bir şey yoktu. Görüntüler ve yaşananlar aynıydı.
Abi geliyor ya, okuyom ben ya. Sen ya ne vuruyorsun? Sen
Baba aç ya, böyle bir şey olur.
Bir saattir niye açmıyorsun kapıyı?
Biz ne bilelim, görmedik ki abi biz sizi.
Bir saattir kapı çaldı. Seni yetiştirme.
Hacı Hüseyin Mahallesi'ndeki bir şafak baskını da böyle bitti. Hafızalarda nefes kesen operasyonun yanı sıra yine yaşanan bu komik ve ilginç diyaloglar kaldı.
Okuyom ben ya, nasıl bağırıyorsun? Yeni kalktık. Babam cezaevinde benim ya.
Kapıyı aç.
Bırak.
Geliyor. Vurma abi geliyor. Vurma be, ne vuruyor?
Abi geliyor ya, okuyom ben ya. Okuyorum.
Evet abi.